Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi de bu yeni getirmiş olduğumuz koyunları çekiyorum. Bu koyunlar 15 gün oldu geleli. Normalde 360 taneydi. 363 taneydi. Bunun yarısını sattık. Böldük. Bu da kalanları. Bunlar damızlık özelliğini kaybetmiş dişi koyunlar, yani yaşlı. Şöyle nasıl size bir tane yakalayıp göstereyim mesela, şu yatıyor. Dur bakayım, dur yavrum. Bakın arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi bunların dişi yok. Ön dişler düşmeye başlamış. Yani yaşlı koyun. Yaşlı koyun da gelişir mi demeyin. Bunlar yemlendiği zaman güzel randıman yapıyor. Şöyle. Bakın. Şimdi bunların ilk başta iç parazit haplarını attık. Bunlar da yayılımdan geliyor. Iğdır'dan getirdik bu koyunları biz. Bunları ilk etapta yeme alıştırdığımızda mal başı 250-300 gramla başladık bunlara. Şimdi şu anda 1 kilo 100, 1 kilo 200 gram yiyorlar. Dış parazitleri girilecek. Bir de ademin gireceğiz bu hayvanlara. Dış parazitle ademini girdiğimiz zaman artık kırkım olacak. Bu hafta kırpmamız lazım. Çünkü hava yarın yani 15 güne kadar soğursa hasta ederiz. Kırkıp bunlar zaten 15 gün içerisinde tüylerini diziyor yani. Kırkıldıktan 15 gün sonra 20 gün sonra kar da yağsa Allah'ın izniyle bir şey olmuyor. Onlar da o zamana kadar da 1 kilo 800 grama da çıkar iç yem olarak. Ondan sonra zaten bunları yani 2 ay, 2,5 ay daha yerse bunlar 80 gün sonra kesilir. Bunlar kendi Iğdır'dan getirdik bunları. O bölgenin koyunları. Mor koyun. O bölgede böyle beyaz koyunlar da var. Bu koyunlara arpa, besiyemi, biraz mısır aldık. Onları veriyoruz. Ama bunlara kaba yemini bol vermemiz lazım. Kaba yemini vermezseniz dişi koyun erkek toklu gibi veya kuzu gibi değil. Doymaz. Bakın yem saati geldi. Yani normal bir tokluya verilen kaba yemin 3 katını veriyorsunuz bunlara ama yine aç. Yani bunlara ne kadar verirseniz verin bu hayvanlar doymaz. Bakın.
Yani bunların biraz zayıflar da vardı. Tırda getirirken birazını öldürdük. Onları da şöyle göstereyim size. Şuraya ayırdım. Bunlar zayıfları bakın. Çünkü onları ayırmazsanız zaten güçsüzler. Bakın bir tanesi tekten orada yatıyor. Zaten güçsüzler. Bunların içinde yem yedirmez yani. Bu mallar onlara yedirmez. Onlar da ne olur? Ezilir. Ezildiği için de yıpranıp ölüyorlar. O yüzden bir ay falan innesini ilacını yapıp o zayıfları güçlendirene kadar ayırmanız gerekiyor. Ayırıyorsunuz. Onlar orada kendini topluyor, işkembeyi salıyor, güçleniyor. Yem yedikçe etlenmeye başlıyor. Ondan sonra tekrardan içlerine koyuyorsunuz. Yani şu an burada 170-180 tane var. Ama aslında en ideali bunu aslında yapacağım o diğer tarafta da toklarım olduğu için o dişi koyunları da ayırıp 100-100 yapsam veya 90-90 yapsam daha iyiydi. Ama şu an yerim olmadığı için hepsi bir yerde. Bu şekilde de biz yemliyoruz. Yani bunları da besi yapacağız arkadaşlar. Yani dişi koyunun kesilir mi veya şey olur mu diye aklınıza geliyor ama yani damızlık özelliğini kaybetmiş. Bunlar artık kısır zaten. Hiç koça gelmeden onu koç salmadan oradaki koyuncular, hayvancılar ayırıyor. Ondan sonra koçunu içine bırakıyorlar. Ne? Bunlar yani damızlık özelliği yok. Yani bunlar kuzuyu doğuran bunların içinde ölür. Yaşlı koyun. Bakın. Hep damızlık özelliği gitmiş işte. Ama yem yedikçe de genç görüntüsüne kavuşur. Niye? Çünkü etlenince mal görüntüsü güzelleşiyor. Bakın. Maşallah. Biraz güzelleştiler yani 20 günde. Dişi koyun daha çabuk etlenir. Yani boylanma sıkıntısı yok, kemiklenme sıkıntısı yok. Direkt yediğini ete çeviriyor. O yüzden dişi koyun da bir posta yapıyoruz yani yılda. Erkek toklu kesilirse ardından koç katımına yetişirsek işte Eylül sonu demeden toplamanız gerekiyor. Çünkü Eylül içerisinde hepsi koçlanmış olur. Eylül'ün 15'inde, 20'sinde, 25'inde koç katımı oluyor onlarda. O bölgede, doğu bölgesinde. O dönemden önce koyunları almanız gerekir. Yoksa hep hamile çıkıyor. Hamile çıkınca da kesemiyorsunuz. Doğurunca da koyunlar hep yaşlı olduğu için sıkıntıya giriyor, zayıflıyor, ölüyor, doğuramıyor. Bunun gibi bir sürü teferruat. Veya en kötüsü yedirdiğiniz yem size zarar. Çünkü ne? Yemi yediriyorsun, etleniyor, bir bakıyorsun ki koyun gebe, kesemiyorsun. Ne oldu? Sen 500 lira bu koyuna emek ettin. Koyun 3 aylık gebe çıkıyor. 2 ay daha yediriyorsun. Kuzu doğuyor, bilmem ne. Bu sefer sen komple zarar. Geçen sene burada bir amcamız vardı. O şekilde yaptı. Çok zarar etti. Çünkü yaşlı olduğu için kimse damızlığa da almıyor. Damızlığa satamıyorsun. Onu yapamıyorsun. Hep zarar. O yüzden bu koyunlara kesinlikle onu Yapmayın, aklınızda olsun. Koç girmeden önce almanız gerekir. Günaha da girmezsiniz. Para kazanırsınız yani. O yüzden takip edeceğiniz her zaman, her dönemi, koç katım dönemini, koç çıkım dönemini, her şeyi takip etmeniz lazım. Besi yaparken. Bakın maşallah malların hepsi iştahlı. O önemli. Malların yemesi önemli. Arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni takip ediyorsanız teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.